Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte paket açılışı yapıyoruz. Hızlıca açıyoruz. Ben makas öyle kesiyoruz. Kestiğini göstereceğim şimdi. Hızlıca keselim. Çok iyi kesiyor. Meyli meyli. Yeah. Ah, sinir olacağım. Bir kesti. Arkadaşlar keçisi kesişi. O <laughs> lan kemirdi bir Roka kemirişi bile. Roka da sinek arıyor, sinek yiyor. Yani Roka cidden şey. Evet, bakıyorum. Oo. Aa, sırası böyle. Siz ters görüyorsunuz. Rare, Super Rare, Epic, Mystic, Legendary. Açıyorum. Oo. Legendary. İkili kalem. Ay ay ay. Hadi ya çok. Oh. Ee, bu ne? Ha, bu ne? Ben ne yapayım bunu? Logo yok içinde. Başka. Oo! İki tane var, üç tane var, dört tane var, beş tane var. Dermiş. Ona renk kalsın diye koydum. Hem başka bir iki yüz doksan abone olduk.
yüz bin abone olursa ya hedef yüz bin. Oha! Arkadaşlar parmağım mavi oldu. Siyah mı? Şey dedim mavi oldu ya. Siyah oldu geri. Arka, arkadaşlar okul bitti. İki de sıra. Şimdi tek. Bu ne? Şöyle yaptım. Görüşürüz. Oğlum ne ara üç dakika oldu ya? Arkadaşlar yaşımı söylüyorum. Yaşım söyledim. Siz duymamıştınız. Benim yaşım o söyledim. Söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Bunu duymazsanız bitti. Söyledim. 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 Görüşürüz. Bye bye. <laughs>